Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Şimdi dünden beridir acil yayın üzerine güzel yorumlarınızı alıyorum. Herhalde <laughs> karlar alındı gibi gözüküyor. Şimdi bugünle ilgili de bugün pazar biliyorsunuz. Şimdi birkaç tane verimiz var. Bugün pazar, genelde dump geliyor. Değil mi? Atıyorlar, patlatıyorlar ama bugün farklı bir senaryoda gerçekleşiyor olabilir. Nedir? Ay köpeciğimiz de geldi. O da benimle Bitcoin, Ethereum konuşacak. İnşallah yanımda havlamaz. Havlamadığı sürece kalabilir. Şimdi dün SNL'de biliyorsunuz kim vardı? Elon Musk vardı ve hani Dogecoin'ciler çok ciddi beklediler. O yayına gidene kadar ne oldu şurada küçük de yanımızda. O yayına gidene kadar Dogecoin'de inanılmaz bir beklenti vardı. Hani acaba düşecek mi, inecek mi diye. Çok fazla skeç yapmışlar. Yani SNL, Saturday Night Live aslında bugün bizim işte güldür güldürümüz gibi diyebilirim. Ve çok önemli skeçler yapmış ama şunun üzerine gidildi SNL'de. Dogecoin nedir diye soruyorlar, açıklayamıyor. Çoğu bende diyor. Dogecoin nedir diyorlar, açıklayamıyor. O yüzden bu da ne oldu? Ciddi bir sert satışa neden oldu. Zaten satış gelecekti. Yayın öncesinde Grayscale'ın CEO'sunun bütün Dogecoin'lerinizi hani BTC'ye çevirin ama onun karşısında Wall Street Perks'ün, biliyorsunuz onlar Dogecoin destekliyorlar. Bizi BTC'yi shortlatma, yani BTC düşecek diye biz kısa pozisyon açarsak satma eğilimi düşeceğine inandırırsak milleti, senin Bitcoin'in düşer diye. İkisi ciddi anlamda birbirleriyle savaşıyorlar. Dogecoin'de neden pompaladıklarını aslında açıklamak mümkün. Hani siz kriptoyla tanışın gelin diye. Ama bugün ciddi anlamda hani altcoin'lerde güzel bir gün. Şimdi Shilling diye bir şey var. Yani Elon Musk'ın yaptığı. Ne demek istiyor? Reklamını yapıyor, size tanıtıyor. İşte siz ona fark etmeden giriyorsunuz. FOMO oluyorsunuz aslında. Ve böyle olduğu zaman da hatta eğitim derslerimden bir tanesi de bu olacak. Shilling ne demek ve Elon Musk ne yapmaya çalışıyor diye. Bu da derslerden bir tanesi olacak. Aklınızda bulunsun ama şu anda reklamı yapılıyor. Yani normal bir parayla benim zengin birisinin bir kripto parayı anlatmasının nedeni ya da reklamını yapmasının nedeni işte bu. Şu anda shilling yapılıyor. Elon Musk manipülatör olarak görülüyor. Ha ama devri bitti mi? Hayır, kesinlikle bitmedi. Daha çok burada. Ama Dogecoin ile Bitcoin arasındaki savaş devam edecek. Şimdi eğer Bitcoin 58.000 ila 59.000 arasında kendini park ederse Ethereum'da yükselme bekliyoruz demiştik. Nereye bakıyorsunuz Ethereum'daki yükselmeyi?
ETH-BTC'ye bakıyorsunuz. ETH slash BTC'ye bakıyorsunuz. Yani Ethereum BTC oranı eğer yükselişteyse orası yüksekte devam edecek diyor. Şu anda Ethereum'da onu zaten gösteriyor. Ethereum'da 4000 dolarlara kadar gelindi. 4100 dolara kısa bir vadede gelmesi bekleniyor. Bana göre 14 Temmuz'da 6000 dolar olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, arada mutlaka bir düştüğü an olacak. İnsanlar kötü tecrübesizleri nerede patlatıyorlar? Hemen söyleyeyim. Siz BTC şimdi pazar günleri dump gelir deniliyor. SNL'e Elon Musk'ın çıkmasını kabul etmesi bile Grayscale'ın CEO'sunun mesaj atması. Bunların hiçbirisi tesadüf değil. Bu pazar günü shortçuları terste bırakıp, yani düşeceğine inananları terste bırakıp longculara, uzun vadede Bitcoin'in artacağına inananları kazandırma potansiyeli seri bir şekilde gösteriyor. Compound gene tekrar kendini topluyor. Önümüzdeki hafta 950 dolar veya önümüzdeki hafta sonunda 950 dolarlık hedef duruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok ciddi bir psikoloji savaşı gerçekleşti. Ne oldu? Siz önce bir yükseldi, tam ben söylerken sonra bir sert bir mum yaptı kırmızı ve sonra tekrar yükseldi. Bu dediğim gibi sizin aslında %80 psikoloji, %20 stratejiyle hareket etmenizi gösteren şey. Compound'daki beklentim hala yüksek, 950 dolar. BNB bu bayramda sizi çok ciddi memnun edebilir. Çünkü BNB, Binance Coin ciddi anlamda hacimli olarak geçemedi çok önemli direncini. Tekrar gitti ve tekrar denedi. Ne diyorum? Akümülasyonu faydaya çevirmenizi nerede göreceksiniz? Direnç noktası, yani yukarıdaki direnç noktasında nereden anlayacağım dediniz. Açtığınız grafiği. Orada özellikle TradingView, Binance'te size geri döndüğü noktalar ve aşağıdan döndüğü noktaların hepsini görüyorsunuz. O yüzden bunlara bakarak hareket edeceksiniz. Oralara gelip eğer siz grafikte orada bir hareketlenme görüyorsanız akümülasyon fırsatı çevriliyor, yukarı gidecek. Aşağıdaki ok olarak görülen yerde akümülasyon yer görünüyorsa o zaman o aşağı inecek demek olur. Lütfen dikkatlice. Direnci bir desteğimi nereden bulacağım falan demeyin. Çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Biraz grafik okumak zorundasınız. XRP ile ilgili. Şimdi XRP o kadar kendini toplayamadı. Toplamasını da bir süre daha beklemiyorum. XRP de genelde Stellar'ı XLM dediğimizi yanında çekiyor. BitTorrent, Holo, Cake bunlar daha kısa vadeli şeyler. O yüzden hani ben portföyünüzde mutlaka ve mutlaka mesela dün Litecoin dirençlerin altında kaldı diyordum. Bugün Litecoin'den hareket bekliyorum. Nitekim hareket yakında başladı. Yeni şimdi güne nasıl haftaya nasıl başlayacağız dersiniz. Dün roket diyordunuz, bugün çakıldı. Hangisinden bahsettiğinizi söylerseniz. Şimdi bakın, siz kısa vadeli, eğer çok kısa vadeli oynamak istiyorsanız, anlık bir şeyler kazanmak istiyorsanız 1 dakikalık grafiklere bakmanız gerekiyor. Ama bu çok şey.
Tırnaklarım bu arada sarı kırmızı değil, sarı pembe. Ben cimbomlu değilim, ben Fenerbahçeliyim. O yüzden dünkü maçı da böyle takip ettim. İlginç bir maçtı. Onu da söyleyeyim. Görüyorsunuz hiçbir şeyden eksik kalmıyorum. Bu arada bugün Anneler Günü. Bu yayını Anneler Günü'nde yapıyorum. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Evdeyiz, çocuklarımızla beraberiz. Şükredeceğimiz bir gün gerçekten. Dediğim gibi şimdi aşağıda bakıyorum. Uniswap. Uniswap'ın şöyle söyleyeyim. Ben hikayesine inandığım için, ki eğitimlerimde de bütün hikayeleri anlatıyorum biliyorsunuz. Ben Uniswap'ın hikayesine inandığım için mutlaka portföyümde beklettiklerimden Compound, MKR, Matic. Bir kere MKR'den ciddi bir $1, Matic'ten artış bekliyorum. Dediğim gibi majör altcoin'lerin hareketi. Bugün Bitcoin'de bir gariplik olacağını nereden biliyorum? Ethereum her şeyi sırtlanmış durumda. Bitcoin durup Ethereum duruyorsa bir gariplik vardır. O yüzden hani ben bugün biraz daha böyle acaba şunu düşünüyorum. Bitcoin düşecekmiş gibi size her pazar olduğu gibi, şimdi tecrübesiz yatırımcının aklına şu var. Ha, her pazar düşüş olur. Her pazar düşüş olursa o zaman bugün de olacak diye düşünüp shortçuları, kısa vadecileri patlatıp acaba aslında uzun vadelere fayda mı sağlanacak? Çünkü biliyorsunuz 59 bin ile 61 bin dolar arası çok kritik ama 58.894'ün üzerinde bugünü kapatması bana 72 bin dolar bandını açar. Bana göre Ethereum şu an hala ucuz Bitcoin'in hareketine göre. Bitcoin 100 bin dolar olduğunda bana göre Ethereum'u 12 bin dolarlara doğru çekecek. Bakalım, bunlar benim beklentilerim. Zaten ben 14 Temmuz'da sert bir artış bekliyorum ama aradaki nefes molalarını fırsata çevirmeyi unutmuyoruz. BNB ve Compound bu haftayı güzel çıkartabilirler. Önümüzdeki hafta altını konuşmaya devam edeceğiz. Altının önü açık. Kripto paralardaki hareketten dolar bizde içeride bir artış gösterebilir. Bakalım orayı da göreceğiz. Bayramda 2 gün kapalı ama dolar endeksi ve hareket durmuyor biliyorsunuz. Çok hareket zamanı. Bugün güzel bir kontrol edelim ama Dogecoin'le Bitcoin savaşı devam edecek. Bakalım ondan sonrasında göreceğiz diyorum ve şu anda <laughs> bahçeye biricik geldi. O yüzden kapatıyorum. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun.